Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lireka adlı bir uygulama var. O uygulamayı göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle giriş yap kısmı var. Kayıt ol kısmı var. Buradan adınızı, soyadınızı, e, bir kullanıcı adı belirleyip kullanıcı adınızı girin. E-posta, yani burada gördüğünüz her şeyi e, doldurun. Ben giriş yapa tıklıyorum. Çünkü benim hesabım var. Buradan gördüğünüz gibi hemen giriş yapıyorum. Giriş yap dedim arkadaşlar. Heh, gördüğünüz gibi ben buradan önceden yaptım ama yani bunu da yapıp da yani zengin olamazsınız. O yüzden bir ek gelir öylesine yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar buradan şey yapıyorsunuz. Günlük tık görevi. En çok e, kazanç elde ettiren şeyi yapın bence. İlk önce en çok kazanç elde ettirenleri, sonra en az yapanları yapın. Şimdi diyor ki bir yetmiş beş T L veriyor. Tıkla git. Arkadaşlar öncesinde şey yapmamız gerekiyor. He, bir go live yap diyor. Katıl diyelim. Katıldık. Şimdi geri gittik. Ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tıkla git butonuna tıklayın. Açılan uygulamayı indirin ve kayıt olun. Uygulamada on dakika vakit geçirin. Sağ altta bulunan ben profil e, butonuna tıklayın ve profilinizi kanıt ekleyin. Şimdi göreve git dedim. Ben dedim. Ee, ben dedikten sonra neye tıkladık arkadaşlar, unuttum, hemen bakalım. Ne diyordu arkadaşlar, hemen bakıyorum. Sağ altta bulunan ben butonuna tıklayın ve profilinizi kanıt ekleyin. Şimdi profilimiz böyle gözüküyor. Hemen fotoğrafını çekiyoruz. Çektik arkadaşlar fotoğrafını. Ama Lireka'ya tekrar girdik. Kanıt yükle dedik. Medya seçme dedik. Buradan ön üsttekine tıkladık. Şimdi bu bizim kanıtımız. Kanıtı gönder. Evet dedik. Şu an e, görevimiz kanıtıyla birlikte gönderildi. Bekleyen kanıtlarınız diyor. Bu da ne zamana gelir bilmiyorum arkadaşlar. Onaylanan kanıtlarımız dört tane. Bakalım bu neymiş? Lireka'ya hoş geldin. E, elli kuruş. Bu iki T L. bir T L. iki şey bu ne kadar? iki T L.
Böyle böyle gidiyor arkadaşlar işte. Toplamda on buçuk T L olmuş onun sayesinde. Günlük bonusu topla diyor. Günlük bonusu toplamak için günlük görevleri tamamlamamız gerekiyor. Günlük görevler de bunlar. Tık görevi. Görevi başlat direkt, bakalım nasıl oluyor. Tıkladık. Tık görevi nasıl oluyormuş bakalım arkadaşlar. Burada herhalde bir on beş saniye falan beklememiz gerekiyor herhalde. Ben de tam bilmiyorum. Neyse biz biraz böyle kalalım arkadaşlar. Böyle biraz bakalım. Böyle bir şeyler tıklayalım mesela. Bunları da gezdik. Bakalım olacak mı? He. Toplamda otuz saniye daha orada kalmamız gerekiyor. Yani bir otuz saniye daha burada bekledikten sonra oraya gidip kontrol kısmına tıklayacağız. Ee, galiba hemen kabul olacak ya da o da bekleyen şeylere girecek. Arkadaşlar şey bu Liraka'yı istediğiniz yerden indirebilirsiniz. Ben size altta linkini bırakabilirsem bırakırım. Bırakamazsam da siz Google Play şeyden indirebilirsiniz hemen. Bu arada arkadaşlar e, izleyenlerin yarısı kanala abone olmuyormuş. Lütfen siz de ücretsiz olarak ya bir kere tıklayın, abone olun lütfen. Ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdi bakalım. yirmi üç saniye diyor. yirmi iki saniye burada bekleyelim. Görev başarısız. Minimum altmış saniye ve üç sayfa gezin diyor. Neyse arkadaşlar siz buraya talimatlara göre yaparsınız. Çünkü video çok uzun oluyor öyle. Burada para çekme kısmı var. Giriyoruz. En az yirmi T L'si çekilebiliyor. Ee, çek bakalım ee, neler de çekebiliyoruz yani. Telefon numarası falan yazıyor. Burada göremeyeceksiniz arkadaşlar. Bunları gizleyeceğim çünkü. Ödeme ayarlarında da I B A N no, Papara no, Ininal no. Hepsinden birisini yapabilirsiniz. Ya ya normal e, banka I B A N'ı ya Papa, Papapara I B A N'ı, Papapara I B A N'ı ya da Ininal nosunu girmeniz gerekiyor. Burada çekilişler var arkadaşlar. Ee, elli T L Liraka bakiyesi çekilişi. Çekilişe girdiğimiz girmişim ben. Yo, girmemişim. Ee, girersek çekiliş bize çıkarsa elli T L paramız olacak. elli T L gelecek. Çekiliş detaylarına tıklıyoruz. Evet, kazanmışlar arkadaşlar bunu. Başka çekiliş olduğunda siz de katılabilirsiniz. Burada arkadaşlar davet edip ee, O ne kadar kazandıysa kazancının yüzde ikisi hep size gelecek. Mesela yüz T L kazandı. yüzün yüzde ikisi kaç lira yapar? yirmi T L yapar. yirmi T L size gelmiş oluyor. on kişi yaparsak, on aktif kişi getirirsek elli T L, yirmi aktif kişi getirirsek yüz T L. Böyle böyle de daha kolay para kazanabilirsiniz. Ee, buradan arkadaşlar Google Play ürünü alabiliyorsunuz. Mesela, e, yirmi T L biriktirdiniz mi yirmi beş T L'lik şeyini alabiliyorsunuz. Normalde yirmi beş T L olan şeyi burada yirmi üç T L alabiliyorsunuz. E, yüz T L'lik Play kodu seksen bir T L. Böyle böyle indirimli şekilde alabilirsiniz isterseniz. Ee, bakalım başka ne varmış? P U B G. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile altmış üçe de, e, yirmi yedi T L dört kuruş. Normalinden daha pahalı herhalde ya da aynı hemen hemen öyle bir şeyler yani. İyi ama işte paranızı biriktirirseniz burada alırsınız böyle U C'lerinizi. Arkadaşlar başka anlatacağım bir şey de yok. Ee, daha fazla böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.